Arkadaşlar. Arkadaşımın sunucusu. Arkadaşımın sunucusuna girdim.
Oğlum kırk portal. kırk portal be.
Aman aman aman.
İnşallah şey olur. Güzel bir şeydir. Yes. kırk portal. Oğlum Sarp ne zaman gelecek ya? Geleceğim dedi gelmedi. Yalancı ya. Ananoy ananoy anmale.
Ya ben bilmiyorum değil mi, seni görmüyorum şu an.
Şimdi chat.
Gel buraya.
Chat.
Anan anne. Kaç kaç kaç.
Şuradan gitsem. Şuraya gitsem.
Ana.
Al, al kırılmazlık. Hadi aga be. Verimlilik üç var. Kılıcımda. Kırılmazlık da üç var. Şu an yatak yapmam için.
Deloloy deloloy amane. Arkadaşlar.
Ee, Sarp ne zaman gelecek? Ben bir tane daha koyayım. Yemek.
Hala ismim gizli onda. Göremiyor.
Ben şu yemek için çok şeylere ihtiyacım var.
Ama aman beni biraz duydu galiba, beni biraz duydu.
Ses mi geldi arkadan?
Aman. Ben arkadaşlar göremiyorum acaba nerede?
Arkadan ses mi geliyor ya? Aman boş ver ya, ben ağaç kazayım. Enenoy enenoy ammane. Ee, Sarpsız da sarmıyor ki. Yemeğe ihtiyacım var ama yemeğim var.
Heh tamam. Ama o Yağız oldu orada.
Ee,
Aman aman.
şu şaka mı? Karış, kamış demek. Aa, konuşamadım ya. Ee, şeker kamışları.
O da şu an kendi video çekiyor.
Yine kırılmazlık şey var ya.
Aa, orada. Orada.
Okay, let's go.
Gidiyor.
İneğe bile tek atıyor ya. Kılıcımın saldırı hasarı yedi be.
Arkana.
Yemek yiyeyim.
Oh be, Yağız'dan bayağı uzağım sonuçta, beni göremez. Şuraya doğru.
Çok fazla konuşmak istemiyorum. Ya. Hiç sarmıyor ki Sarpsız. Sarp gelse ikimiz odun kazsak falan. Çok güzel olacak da işte gelmiyor. Mutfakta duruyor.
Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şöyle gideyim dedim.
Oğlum arkamda birisi mi var ya?
Yağız, ananı
Ses çok geliyor. Şuralardan çok ses geliyor ya.
Abo, abo.
Oradan ses mi duydum?
Kaç, kaç.
Ama neyse ya.
Oh tamam.
Gidelim şimdi.
Oy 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 gidiyor.
Arkanda birisi mi var?
Bu ananı ananı. Şöyle çimenin arkasına sakla. Ana. Ananı.
Tavuk. Sen mi ses çıkartıyorsun? Her zaman da beni. Beni takip ediyor sanki ya.
Beni tavuk zannediyor.
Yatak yapacağım. Odun kazmam gerekiyor ama kazmayacağım.
Etrafta sağ.
Köy bulmam lazım hemen ya. Saat ne zaman gelecek? yirmi beş dakika oldu neredeyse. Abarttım.
Şöyle gideyim gideyim.
Şu tavşan. Gel lan buraya.
Abo. Anan.
Kaskım vardı doğru ya. Asılan cisim koruması üç.
Anam. Orada.
Oyunum kastı. Uy madene bak.
Aha maden.
İneceğim ya madene.
Maden buldum.
Çok hızlı kazıyor bak saat. Hemen şunu şey yapalım.
Ben de biraz odun kazayım. Nasıl olur?
Şöyle envanterimizden yapalım.
Odun kazayım.
Ee, arkada orada birisi odun mu kazıyor?
Aman anan anan. Kaç kaç kaç.
Ben bir şuraya gideyim bakayım ya.
Sakla.
Ağaç. Ağaçın yarısı yok. Adam kim varsa burada ağacın yarısını modemi sökmüş gibi götürmüş.
İnşallah beni gör. Görme.
Aman ben madene ineceğim ya.
Oy tamam maden tamam. Bulmam kolay.
Şuradan gidelim. Bismillah diyerek atlıyoruz. Yarışmamız Yaşar, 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 Yaşar. Mükemmel bir atlayış.
Beni görmeden ben de atlayacağım oraya. Orada ama. <laughs> Gidiyor.
Yukarıdan sesler mi geliyor?
Ananı sikeyim. Arkadaşlar.
Benim karnım acıktı ama ben ne sesi?
Çok pardon.
Benim kafam mı ağrıyor, başım mı ağrıyor? Şunları da kazak da meşale yaparız. E, birisi gülüyor mu?
Evet fark ediyor.
Bak geleceğim bak yukarıya. Her kimse.
Bok geri.
Oğlum benim meşalem. Meşale yapılmıyor mu bu oyunda? E doğru ya.
Şuraya da crafting koyayım.
Üf, meşale yok. Meşale yok ya.
Neyse.
Oh my hell. Aa, meşale bulduk.
Çıp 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 çıp. Şunu kırak ya. Of, oyunum dondu.
Ay kırmayacağım bunu. Beni fark etmesin aman aman.
Şuradan bir tam şeye M L G yap. Yok denemeyeyim. Ben M L G'de kötüyüm.
İnşallah crafting koyduğumu görmez.
Biraz demir kazıp çıkayım madenden. Zaten kömür de yeter de biraz kazayım.
Şuralardan gideyim.
İskelet var, hemen çıkacağım madenden. Çıkıyorum yukarıya doğru ya.
Hayır ananı.
Aa, envanterine şey taş falan alayım da. Ama yukarıdan ses geliyormuş gibi oluyor ya. Lanetli Minecraft sunucusu.
Aynen. Sarplı menajer.
Hayır ya.
Sarplı menajer sunucusu.
Sabah yapacağım. Saatten ya.
Beni buraya saklandı zannetsin.
Keşke yapmasaydım. Kendim oynasaydım ama işte öyle olmuyor ya.
Ama o çıkıyor ananı.
Beş tane yünümüz var ama çıkak şuradan. Odunumuz da var ama.
Yaprakların arasına saklanacağım.
Tamamdır. Şimdi bir, iki, üç.
Oy buraya in. Tam burada beni görmez.
He? Crafting mi? Bu ne ya? Ben gelirken crafting table mı koydum? Bu ne ya?
Yok.
Üf, oğlum ne yapsak şimdi? Oğlum ben, oğlum ben buraya crafting table koymadım sanki ya. Oy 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 oy. Şimdi ben her yere bakmam lazım. Ağaçların arasına. Şurada birileri var mı? Kimse var mı?
Yok. Yok.
O ses neydi? Bu ses ne? Bu ses ne? Üf. Şuraya gidelim bir ya. Buradan da demin ses duydum. Burada birisi var galiba.
Oğlum ya.
Hı.
Benim burada bir şey bul. Kim dedi? Bana mı öyle geldi?
Oh, en azından burada. Buradan Yağız duruyor. Benim bulduğum yeri bulduk ya galiba. Odunlu.
Ses geldi. Duydum.
Şu odunlu koyduğum yeri fark ederse, fark ederse beni de fark eder. O yüzden buradan uzaklaşmalıyım. Kazmam olduğuna göre madene ineceğim. Abo. Çok iyi bir maden. Şöyle M L G. Evet arkadaşlar, madene indim şu an. Görmüyor beni. Çok derinlerdeyim çünkü. Burada duracağım. İnşallah buraya atlamaz.
Üf. Ya Allah'ım. Bana bir Sarp diye bir tane çocuk var. Onu bulur musun? Adı Sarp. Ses mi geldi?
Yo.
Şuradan aşağı kazayım mı ya?
Abo.
Öf. Burada da bir şey yok. Hemen çıkayım.
Şuradan da yukarı çıkmam gerek. Yağız beni fark etmez. Maden, madenlere çok gidiyor. Ben de madende olduğum için beni fark edebilir. Boğulmadan çıkarım hayırlısıyla. Hayır, boğulacağım. Yo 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 yo. Heh, az kaldı, az kaldı. Ah be. Ay, hayır. Öldüm. Oh.
Oh my god.
Aynı yerde doğdum. Ben Yağız'ı bulup geliyorum.
Şuraya bir geldik de daha demin olduğumuz yere.
İnşallah Yağız'ı bulur.
Arkamdan ses mi geldi?
Hayır, beni görecek. Beni görecek. Çok ses çıkardım.
Bismillahi.
Kaç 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 kaç. Ormandayım. Ormanda beni bulmasının ihtimali çok.
Tamam, ben gidiyorum.
Ama en azından bu ağaçtaki yaprakların arasına saklanırsam beni göremez.
Şuraya bir ev yapayım ya.
Aha, ev yapıyor. Beklediğim an.
İçine sadece bir şeyler koyayım. Şöyle kapatalım. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle.
Şöyle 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 bitti. Tamam. Yerleri de kapattık mı? Mükemmel. Hasar. Burada biraz ses dışarıya çıkacağım.
Burada saklanacağım. Yağız'ın olduğu evi biliyorum. Burada beni göremez.
Ee, şey yapayım.
Aha gördüm Yağız'ın oldu.
Crafting table. Balta yapsam. Ha benimki büyülü baltaya. İlk başta bulduğumuz gibi. Biraz odun kazacağım.
Ay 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 ay. Aa, lütfen lütfen.
Oh my hell.
Buraya saklanacağım.
Ta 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 ta.
Buraya saklandım, tamam.
Cikayim. Citaro. Bandaraka. Ben gideyim bir şuradan. Şurada odun kazayım. Aa yemek avlayayım ya. Yemeğim yok. Her zaman can. Aa kurbağa. Merhaba. Merhaba kurbağa.
Oy tamam, Yağız'ın evine gidiyoruz.
Evime gideyim ya.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Şuraya bir gidelim eve. Evimiz o kadar büyük değil be. Yani Sarp gelse şimdi gideceğim yanına.
Yağız gelme kanka.
Ya ne diyor ya? Neden?
İşte.
Tamam. Oyunun içinde konuşmak ne güzel. Allah.
Köşeden köşeden Yağız'ın evine gideyim.
Evime gideyim de biraz eşya kalsın.
Ananı.
Evim zaten yanındayım, gidiyorum.
Yağız gördüm, Yağız gördüm.
Korita. Bir ses mi var?
Aman aman.
Çok ses var, korkuyorum ya.
Ses falan yok Yağız.
Tamamdır.
O tamam, fark etmedi.
Bak şimdi.
Galiba evinde. Öyle gözüküyor. Meşale de koymuş.
Hı. Şimdi yeri kırayım ya. Aa dur bekle. Hemen şimdi. Bekle biraz, bir tane yatak yapalım.
Şöyle ben de köşeden köşeden.
Mis ve orada birisi.
En azından ismimi sakladığım iyi oldu. Göremiyor.
Tamam, yeniden normal haritasını aldık. Aa, kapı yapayım da gideyim ya evime.
Evet arkadaşlar.
Madene gidelim ya şuradan. Şuradan bir cadı evi bulsam.
Evinden çıkacak.
Oh,
Aha çıktı evinden. Şimdi.
Yukarıya doğru gideyim ya. Belki maden bulurum. Aa, evime şey yapmayı unuttum. Sonra gelirim ya belki.
Lan yaz. Ya. Ne güzel tam yaklaşıyorum evinin dibi. Git ya. Şuralara toprak koyayım da fark etmez.
Aklıma bir şey geldi. Oo, o da olmaz ki. Sarp'ımı trollesem ki.
Lan ben seni trollüyorum.
Ya evime gideceğim hemen ya. Koş. Aman sabah yapayım, eve gitmekle uğraşmam ya. Aa, karnım acıktı, eve gideyim. Ya ya da gitmeyeyim. Ya, gideyim mi ya? Ya gideyim. Ya gitmeyeyim ya. Ya gideyim. Ya gitmeyeyim ya. Eve gideceğim sonra. Eve gidiyorum ben. Yo ya. Biraz maden yapalım da. Sandık koyalım. Uy tachi taka. Sarp arkadaşım benim. Canım arkadaşım.
Hala bu piştirelim Şimdi bunu yakmanın bir mantığı yok.
Ben de seni seviyorum.
Kalkanım var bak şimdi. Birileri gelirse var ya. Ça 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 ça. Evimi ne güzel yaptım ya. İnşallah creeper patlatmaz.
Pişmesi lazım. Ben beş dakika müsaade et.
Em.
Ben beş dakika müsaade rica edeyim.
Taş mı alsam ya?
Olsa yapabilirim.
Üf. Ya. Sarp gel hadi. İki dakika sonra geleceğim ya eve. Evime gideyim ya. Yo ya.
O gelmeyin.
Evime çok uzağım zaten. yüz otuz dördüncü koordinattayım be.
Ölsem evime gitsem mi? Yaman ya. Creeper'larla savaşacağım. Kendimi göstereceğim onlara.
Kaslı Yağız abimiz star.
Ya bura nereye ya?
Crafting'i var.
iki bin doksan dördüncü yıla gelmiş bulunmaktayız. Ha demir. Vallahi de. Uuu.
Evini, canım kankamın evini düzenleyeyim biraz da.
Uy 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 uy. Aa, şey. Doğru ya. Altın kazmayla demir kazılmıyordu. Oo. Annem o, annem olsaydı araba. Evime gideceğim ya. Şu demirleri kazayım da.
Hadi şimdi gidelim. Beyaz'ın buraya gelmesini izleyelim. Dur dur.
Aa, öleceğim, yaratıklar yapmayın.
Hayır hayır. Girme girme.
Ölüyorum.
Çabuk kapı kapı.
Aa, creeper. Yapmayın.
Oh tamam. Ben de onun yanına bir çarpı bir ev yapacağım. Burayı fark etmemesi benim için iyi olur. Çünkü bir çarpı bir ev çok güzel yapılıyor. Keşke
Hadi lan zombiler. Öldürdüm.
keşke iki tane yürüm olsa.
Zırhını aldım.
Şuradan bir çarpı bir ev yapayım ben.
Kaç. Yapma creeper.
Tamam yaptım. Aa,
Creeper geldi. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
ben ne yapacağım şimdi? Odunum da yok. İnşallah görmez beni.
Üf.
İnşallah beni fark etmez. Odun kazacağım. Onun yanına gizemli bir ev yapacağım. Benim adım Gizemli Adam olduğu için arkadaşlar. Tabii gerçek adımı tabii ki biliyorsunuz.
Öf, hef, hef. Geliyorum ben eve, öleceğim ya. Uy.
Odun kazıyım da.
Hayır. Yapma. Vurma. Eşyalarım gidecek. Eşyalarım git. Aa, gitmedi. Doğru ya. Geldim. Bismillah. Evim evim. Güzel evim benim. Şuradan hemen bir tane sandık yapak da.
Hemen şuradan şöyle sandığın içine. Ben gizemli adam. Beni sakın bulma. İsmim baş harfi S. S derken
Acaba kim? Acaba kim ya?
sen, sen mi benim sunucumdasın?
Yok. Ben ne yapayım senin sunucunda kanka?
Sunucumda bir tane gizemli adam var da.
Ha tamam. Kolay gelsin.
Kolay gel. Dalga mı geçiyorsun?
Yo. Ne dalgası kanka, dalga denizde olur. Espriler bu. Çok güzel mükemmel espri yapıyorum.
Arkamdan ses mi geliyor ya?
Yok gelmiyor. Yalan söyle.
Baksam ki mi?
Bakma.
Arkaya.
Bakma bakma. Bakma. Oğlum bakma sana. Yok yok bakma. Sen zaten bakmazsın.
Şuraya bir cam atarız var.
Arkada bir bok yok. Arkada zaten kimse yok. Gizemli adam kesinlikle arkada değil.
Gizemli adam kim bu ya?
<laughs> Abi, abi. Lan. Tezgah lan bu.
Yoksa gizemli adam. Gizemli adam mı arkadaşlar? Ha benim kafa gitti iyice. Ben ne diyorum ya?
Ya arkadaş. Yağız gizemli adamı ben tanıyorum.
Kim?
Arkadaşım benim.
Ha, adı ne? Baş harfi?
Baş harfi ne?
Baş harfi ne?
Senin gizemli adamın ne?
S.
He tamam.
Ne oldu?
Serhat olabilir veya Serkan.
Onlar kim ya? Ben bir tane daha ev oluşturayım da.
Serhat ve Serkan.
Topraklar ne la? Ev mi sen misin? Arkada ev mi var?
Yok ev falan yok arkada. Kesin.
Şuraya ev bakayım da evimi yapayım da hemen. Arkaya bakacağım ya. Şimdi ya orada bir ev varsa, evi içinde başka birileri varsa, onları öldürsem, evini çalsam, arkadaşıma hediye etsem.
Zaten. Şunlar. Arkadaşlar bilmediği için böyle. Yoksa o öyle yapmaz. O çok Tamam, bu evi de yaptığıma göre çok müthiş oldu. Biraz da odun kazıyım.
Arkadan sesler mi geliyor?
Yok ya. Bakmaz o bana. O zaten gizemli adamın kim olduğunu tahmin etmiştir.
Arkaya gidiyorum ya. Sarp.
Efendim?
Gizemli adam sensin değil mi?
Yo, ne alaka?
Neredesin ya?
Evime gideyim bari. Evim evim güzel evim.
Orada kim var?
Oh arkadaşlar, sonunda biraz yemek toplamaya gittim. Bir de evimi genişlettim. Aa, aa Yağız arkaya geliyor. Olamaz. Girmem lazım. Girmem lazım. Evime gir.
Şu arkaya da bir gidelim ya. Hiçbir şeye bakmadık.
Ay ay ay.
Ar- bir tane ev yaptık da işte.
Kapıları açtım.
Ee, şuraya şunları koyak.
Tamam.
üç saniye içinde gidiyorum.
Delola. Emu. Bir yatak yapalım.
bir, iki, üç gidiyorum.
Oh no, gidiyor.
Yuppi. Arka evde birisi mi var?
Arkada ev mi var?
Bu ne? Gizemli adamın gizemli evi. M R S. İsmi doğrulayınız. Bu ne diyor? Burada kapı var.
Ah.
Sen kimsin?
Oh gitti. Galiba metni doğrulamadan girdi ya. Geri gitti.
O ne kim?
<laughs> Ben gizemli adamım.
Onun ismi... Neden gizemli adam onun ismi? İsmi neden gizemli adam? Karaktere aynı Sarp. İsmi doğrulayınız diyor.
Benim adım.
Ben bunlardan anlamam ki. Diyor tabela yazalım. Hemen kaçalım gidelim.
Ya. Ya doğrula artık. Ne yapıyorsa bu da.
Kaç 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 kaç. Gizemli adam gelmesin.
Ne oldu? Doğru bildin. Evime dur. O adamın yanına gideceğim. Hey sen! Hey sen!
Hayır. Hayır hayır hayır.
Dur, sana bir şey yapmayacağım. Ben Sarp'ım lan. İki saattir seni trollüyorum.
Biliyordum ki.
Evet tamam kanka.
Biliyordum.
Evet tamam.
Biliyordum.
Tamam.
Korkmadım.
Evet tamam. Hiç korkmadın değil mi?
Ciddiyim. Evet.
Benim adım neymiş?
Video mu çekiyorsun?
Yo.
Geliyorum mutfağa bu sefer.
Gel gel tamam hadi gel.
Ee, sen video çekiyorsun.
He video çekelim, iki saattir videodaydık. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye bye man.